Merhabalar. Şu an önümde duygular var. Yapay zekadan da faydalanarak birçok duyguyu çıkardım. Ve hatta sizlerle beraber bunları kümeleyeceğiz. Duyguları açacağız. Duygular neden önemli? Çünkü olaylar oluyor. Düşünce içine giriyoruz ve davranıştan önceki kısım duygudur. Bizim hissettiklerimizdir. Peki hangi duygu, hangi duygunun alt dalı olabiliyor? Komorbid yani birlikte görüleni olabiliyor. Veyahut da bir kısır döngüye sokabiliyor. İşte bu videoda bunları konuşacağız. Bence eğlenceli bir video olacak. Başlığını daha bulmadım videonun. Sonra yüklerken bulacağım. Ancak duygularla ilgili böyle konuşmak istedim sizinle. Yapay zeka, temel duygular, karmaşık duygular, olumlu, olumsuz duygular, nötr ve karmaşık duygular ve derin ve soyut duygular diye ayırmış. Ancak ben burada şöyle bir düzeltme yapmak istiyorum. Olumlu ve olumsuz duygu diye bir şey yoktur. Bir duygu bir noktada sana olumlu gelirken bir noktada olumsuz gelebilir. Pişmanlık mesela olumsuz duygu olarak yazmış ama pişman olur ve olumluya çevirirsin. O yüzden zorlayıcı duygu vardır ya da o an olumlu gelen veya o an olumsuz gelen duygular vardır derim ben. Evet, başlıyoruz. Mutluluk. Herkes mutluluğu arıyor değil mi? Aslında bir noktada hayatta mutluluğu değil, mutsuz olmamayı. Diğer nötr duyguları da aramalıyız. Çünkü mutluluk, keyif, memnuniyet, neşe. Hep keyifte olamaz. Hep memnuniyette olamaz, hep neşede olamazsın. Hava bazen yağışlı olacak ki güneşin de tadını varabilesin gibi düşünüyoruz. Üzüntü temel duyguların ikincisi. Üzüntü çok önemli. Özellikle ağlama davranışa vurulması çok önemli. Çünkü bizim beden hislerimizden çıkması, duygularımızı yaşatması, bir noktada rahatlatması, yani birçok ağırlık üzüntüyle çıkabiliyor. Üzülmeyi unutuyoruz çünkü güçlülük inancımız oluyor son dönemlerde. Buna çok dikkat etmeliyiz. Korku çok doğal bir duygu aslında korku. Bazı şeylerden korkmamız lazım ancak tabii aşırısı artık bizde fobilere yol açabiliyor ya da hayattaki işlevselsizliğimize yol açabiliyor. Nedir korkunun açılımı? Endişe, panik, tehdit algısı. Mesela tehdit algısı burada çok önemli. Eğer gerçekçi bir tehdit varsa bu zaten fobi değil. Yani şu an burada bir aslan olsa bu aslan fobisinden söz edemezsin. Bu farklı bir şeydir. 4. Öfke. Öfke çok önemli. <laughs> Öfkelenmemiz gerekiyor. Ancak öfkelenmek derken işte öfkeyi şiddetvari bir şekilde dışa vurmak değil. Öfke ayrışmaktır. Öfkeyle beraber kendini ondan çekersin. Benden değil dersin. Ondan dersin. Ama öfkenin altındaki duyguları da anlamak lazım. Birazdan konuşacağız. Hayal kırıklıkları, tükenmişlikler, üzüntüler, kendini ifade edememeler var aslında öfkenin altında. Bunları konuşacağız. 5. Tiksinme çok önemli bir duygudur. Hatta bir dizi vardı. Şu an ismini tam hatırlayamıyorum ancak böyle İşte katilleri bulmada ya da suikast düzenleyecek kişileri bulmada. Bu arada istihbarat teşkilatları çok kullanılır tiksinme duygusunu benim de bildiğim. Çünkü tiksinme mizaca da çok yansır ve o kişiyi ortadan kaldırma ya da o nesneyi ortadan kaldırma ile alakalı. Mesela ne zaman tiksinirsin? Kusacağın zaman. Yani çıkarmak istersin. Düşünmezsin. O yüzden tiksinme çok yoğun bir duygudur. Buna dikkat etmek lazım. 6. Şaşkınlık. Bazen şaşırmamız lazım. Yani hayat sürekli şaşırabileceğimiz olgulardan da ibaret <clears throat> bir neticede ve beklenmedik bir durum karşısında şaşırma olarak da tabii bunu tarifliyor. 2. Karmaşık duygular. Sevgi, bağlılık, şefkat ve romantizm içeriyor tabii sevgi. Sevgi karmaşık bir duygu. Çünkü severken işte utanç duyabilirsin, kıskançlık duyabilirsin, gurur duyabilirsin. Şimdi bunlar var. Suçluluk mesela çok önemli burada. Suçluluk en başat duygulardan biridir. Burada şunu sormanızı istiyorum. Ne kadar suçluyum ben bu olay karşısında? Çünkü çok karmaşık bir duygu. Pişmanlık ve vicdan azabıyla karakterize bir duygu. Ben ne kadar sorumluyum ve ne kadar suçluyum, lütfen bunu sorun. Çok istemediğimiz, yani olumsuz duygu diye tarif etsek eğer gereksiz olan ki her türlü fazla duygu hepimiz için zararlı zaten. Mutluluk dahi. Ama suçluluk bizim için çok önemli diye düşünüyorum. Kıskançlık yeterli derecede olması gereken ancak bir noktada eğer onu çekmeye çalışıyorsan seni fişekleyen bir şey değilse maalesef ki olumsuza işte dönebilen bir duygu. Eğer kıskançlık, imrenme ve onun gibi olma bu ilişkilerde, iş yaşantısında olursa bu çok güzel de bir duygu ama işte yine dozunda kullanabilmek lazım. Gurur, şükran, hayranlık, huzur, empati ve hayal kırıklığı. Burada empatiye de bir parantez açmak istiyorum. Empati kendinden vazgeçecek derecede karşıyı düşünmeye geçtiyse orada da bir sıkıntı var. Bizim hocalarımız da söylerdi. Empati sempatiye döndüyse sıkıntı var. Her şeyde. Yani bu sefer sen kurtarıcı, o mağdur oluyor. Burada bir sıkıntı var. Hayal kırıklığı çok önemli. Hayal kırıklıklarımızı hissetmiyoruz hayatta. Tüm güçlülük inancımızla bunlar işte öfkeye sevk oluyor. Bunlar önemli. Olumlu olumsuz duyguları nasıl ayırmış bunları size aktarmak istiyorum. Olumluya heyecan, sevinç, merak, coşku, kendine güven, bağlılık, keyif, huzur, tatmin, minnettarlık denmiş. Bunlar tabii olumlu gibi görünüyor ama her zaman olamayabilir ve yeri gelir o heyecan işte olumlu gibi gözüküyor ama sunum yaparken sana olumsuz bir his verebilir ama yeni bir şey deneyimleme coşkusu diye de tarif etmiş. Olumsuz duygular pişmanlık, yetersizlik, keder, çaresizlik, hüsran, hiddet, kaygı. Hiddet burada ilk defa duymuş olabiliriz. Kontrol edilemeyen yoğun öfke demektir. Kaygı. Bu arada kaygı eğer işlevselliğimizi engellemiyor ise zaten olması gerekiyor. Yani bazı şeylerden kaygılanmamız lazım. Çok da olmasını istemediğimiz bir duygu değil. Stres, kırgınlık ve korkunçluk olarak da bunları ifade etmiş. Son olarak iki temel kategoride duygular. Nötr ve karmaşık duygular. Nostalji.
Bunu anladığım kadarıyla biraz nötr özlem duygusu olarak söylemiş. İhanet, ihanet çok önemli. Bunu ayrı bir videoda çekmemiz gerekiyor açıkçası. Güvendiğiniz birinin sizi hayal kırıklığına uğratması, yani sadece ilişkisel bir aldatmadan da bahsetmiyoruz. Her türlü ihanet çok fazla karmaşık duyguya yol açıyor. Tedirginlik, utangaçlık, ihtiras, yani yoğun arzu ve tutku, şüphe, yalnızlık, kararsızlık, sıkılma, karmaşa, bunlar karmaşık duyguların içinde. Son olarak da derin ve soyut duygular. Özlem. Özlem çok önemli. Genellikle geçmişe yönelik bir özlem duyuyoruz değil mi? Çünkü hep güzel anılar soyut olarak kafamıza kalmış. Hatta detayına baktığımızda %100 özlem duyulacak bir an değil ama soyut ve derin olduğu için burada karşımıza çıkıyor. Anlam arayışı her insanın içinde var ama tabii belli aşamaları geçtikten sonra daha fazla öne çıkıyor. Mahcubiyet, fedakarlık, maalesef fedakarlık bizim ülkemizde çok fazla. Onu alamadığımızda işte hayal kırıklığı, öfke diye gidiyor. Korkusuzluk, inanç. İnanç bu arada bence önemli bir duygu. Her şeye yönelik inanç olabilir. Dini bir inanç, doğasal bir inanç, kendine inanç. İnanç bence önemli, insanı bağlayan ve bence her türlü anlamda söylüyorum olması gereken bir duygu. Çünkü bizi bir şeye güdülemesi lazım. Ve hayalcilik, hayal kurmaktan da vazgeçmeyeceğiz. Evet, bu duyguları birazcık anlatmak istedim çünkü duygular önemli. Duygularımızı tanırsak kendimizi kabul eder ama davranışlarımızda kararlı bir şekilde ilerleriz. En çok hangi duyguyu işlememi istiyorsunuz bu videolarda, bu duygulardan videolarımda? Bunu da alta yazarsanız sizlerle beraber işleyeceğim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.